Tutup ente Resulullah desin.
Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında Denizli'de faaliyet gösteren elektrik ve elektronik eşya dükkanı lokma hayrı yaptı. Lokma hayrının başlamasıyla birlikte hoca dua etti. Bütün eller semaya kalktı. Firmanın genel koordinatörü Soner Uçar, firma olarak bu hayırları geleneksel hale getirdiklerini belirtti. Firma 3000 kişilik lokma hayrı yaptı.
Müşteriler nasip eyle ya Rabbi. Onun kazancını bereketlendir ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Bu hayır ve hasenattan hasıl olan sevabı evvela ve bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin aziz ve pak ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ve özellikle bu dükkan ve bu hayır sahibinin geçmişlerinin ruhlarına hayasifan ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Şimdi her yıl o düzenlemiş olduğumuz geleneksel Kutlu Doğum Haftası etkinliğinde bu ay yine bu yılda yaklaşık 3-4 bin kişiye lokma döktüreceğiz.
Alemlerin efendisi diye sana sesleniyor. Artık ben sizinle çok söyleşmem dedi havarilerine. Çünkü bu alemin reisi geliyor.
Bu Kutlu Doğum Hafta etkinliğinde tüm gördüğünüz gibi Denizli halkına burada bu hizmette bulunmak istiyoruz.
Bekleyin, Ahmet geliyor. Kainata rahmet geliyor.
Biz var oldukça bu etkinliklerde bulunacağız.
Havarilerin yüzünü okşayan, ölüleri dirilten bir nefes oldun ama sen yoktun.
Peygamber Efendimiz'i tekrar rahmetle anıyoruz. Onun etkinliğini burada doyasıya eğlenmek istiyoruz. Olarak da bize bu katkılardan dolayı olarak tüm Denizli halkına teşekkür ediyoruz.
Sen yoktun. Hazreti Arafat bu affa şahitti. Sen yoktun.